Herkese merhaba güzel insanlar. Bugün de sizlere günlük yaşamda çok ihtiyacınız olan 45 ledli şarjlı ışıldak ürünün kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayız. Gerçi ben bu ürüne ışıldak demiyorum da deprem lambası diyorum. Çünkü ürünün en önemli özelliği ışıklar gittiğinde, herhangi bir olağanüstü durumda elektrikler kesildiğinde, ışık gittiğinde otomatik olarak kendiliğinden yanıyor.
Değerli dostlar,
Dostlar, bugünkü ürünümüz S-Link'in 45 ledli şarjlı ışıldak sl 3653 ürünün kutu açılışına bakacak olursak burada sl 3653, bunu sizlere de özellikle söyleyelim. Şöyle ürünü açma aşamasına geldiğimizde biliyorsunuz ülkemizde hemen hemen belirli seneler daha yeni depremin yaralarını silme aşamasındayken böyle ürünlerin gerçekten hayat kurtarıcı bir özelliği olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü günlük yaşamda bu ürün çok işinize yarayacak. Sadece deprem olarak düşünmeyin de başka durumlarda da elektrikler kesildiğinde de ürünü şarj olduğu için otomatik olarak devreye giriyor. Boşuna deprem lambası demiyorum ya ben ona. Acil durum lambası. Yani herhangi bir durumda elektrik kesildiğinde otomatik olarak devreye girmesi benim hoşuma gitti. Yani bunu duvara monta da edebilirsiniz ya da sabit bir yere de koyabilirsiniz. O açıdan güzel.
gösterecek
Olursak şarj giriş yuvasına baktığımızda şöyle göstereyim rahatlıkla. İki dişli. Bu iki dişliyi buraya taktığımızda ya bunu duvara monte ettirin. Bu da otomatik fişe takılı kalsın. Öyle sabit kalsın. Size herhangi bir zararı yok ki. Hemen şu tarafa baktığımızda bir askılık var. Bu askılıkla tutma. Seyahatlerde, kamplarda bakın tatile falan gittiğinizde kamp yaptığınızı düşünürsek bu ürün çok aşırı <laughs> derecede işinize yarayacaktır. Şöyle 45 ledli şarjlı. Farklı aşamalarda yanabiliyormuş. Şöyle bakalım. Şu an kapattık. Şu an daha fazla lamba yanıyor. Ortaladık. Şu an biraz daha az lamba yanıyor. Onu ekstradan sizlere belirteyim. Şu an daha fazla yandı. Burada 3 aşamada ortaya getirince kapatıyor. Burada biraz daha az. Burada ise biraz daha fazla yandığını sizler de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Arka tarafına bakacak olursak şunu çıkarayım. Arka tarafında şöyle bir giriş yuvası var. Bir de bu tarafta var. İsterse buradan da monte edebilirsiniz. 45 ledli 750 mAh'lik 4 voltluk 750 çarpı 3 şarjı diyor. Acil durum ışığı. Gerçekten ürünün en güzel yanı tekrar size söylüyorum. Elektrikler kesildiğinde otomatik olarak devreye giriyor.
Değerli dostlar,
S-Link sl 3653 şarjlı 45 ledli ışıldağın özelliklerine bakacak olursak uzun ömürlü bakım gerektirmeyen büyük kapasiteli şarj edilebilir pil. 3 x 750 mAh'lik bir batarya gücüne sahip olan bu ürün pilin 500 defadan fazla şarj ve deşarj döngüsü ömrü vardır.
Enerji tasarrufu, yüksek parlaklık, uzun ömür ve yüksek güç avantajlarına sahiptir. Güçlü ışık ve düşük ışık arasında seçim yapılabiliyor. Ürün acil durum fonksiyonuna sahiptir. Elektrik kesildiğinde otomatik olarak aydınlatıyor. Aklımıza da böyle bir durum geldiğinde hemen depremler aklımıza geliyor. Depremlerde yani ışığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha rahatlıkla o günler aklımıza geldiğinde hissedebiliyoruz. Evet değerli dostlar, bugün de sizlere S-Link'in böyle güzel, şarjlı, taşınabilir, seyahat halinde götürebileceğiniz, yanınızda taşıyabileceğiniz, deprem anında hızlı bir şekilde otomatik olarak elektrik kesildiğinde direkt devreye giren akıllı modu duvara monte edebilirsiniz. Şarjlı olması, ürünün tek elle rahatlıkla kullanımı, şunu da açalım. Hem ürünü yüksek ışık, düşük ışık olarak ayarlanma iki farklı kademesi var. Şu anda düşük ışıktayız, kapatıyoruz. Yüksek ışığa geldiğimizde daha yüksek seviyede yandığını rahatlıkla görebiliyoruz. S-Link LED lamba şarjlı ışıldak ürünü incelemesini yaptık. Bu üründen almak isteyenler varsa videonun altına açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Ayrıca kafanıza takılan en güncel soruları videonun altına yazın. Bizler sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.